Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. Danimarka'da düzenlenen 21 yaş Avrupa Şampiyonası'nda 15 Haziran'da Ukrayna İngiltere ile B grubunda ikinci maçlarda karşılaşacaklar. Öncelikle bu turnuvaya nasıl geldiklerine baktığımızda Ukrayna grubunda Belçika ve Fransa'yı geride bıraktı ve birinci oldu. Daha sonra playoff mücadelesinde altyapı konusunda belki de Avrupa'nın en önemli ülkelerinden birisi olan Hollanda'yı yenmeyi başardı. Deplasmanda 3-1 yendi. Kendi evinde 2-0 yenilmesine rağmen gol avarajıyla turnuvaya hak kazandı. Ki elediği takımda Luuk de Jong gibi şu anda Hollanda milli takımında da yer alan, Feyenoord'un yıldızı olan George Wijnaldum'un olduğunu, hatta efsanevi Hollandalı futbolcu Dennis Bergkamp'ın kuzeni olan Roland Bergkamp'ın da yer aldığını hatırlatmakta fayda var. Böyle bir takımı elemeye başardılar. Diğer taraftan İngiltere ise kendi grubunda Yunanistan'ın arkasında kaldı ikinci olarak ama Portekiz'i geçmeyi başardı. Daha sonra da playoff'larda Romanya'yı 2-1 yendi. Daha sonra da 0-0 berabere kaldı ki aslında bakıldığında şöyle bir tipik bir İngiliz futbolu olduğunu görebiliyoruz. Genelde playoff'larda resmen taraftarlarını kanser ederek aldığı bir iki bir puan bir puan alarak belki gıdım gıdım ilerleyerek turnuvalara çıkan bir takım İngiltere ve bu geleneğine devam etti. Ama grupların ilk maçında İspanya ile 1-1 beraber kaldı ki bence grubun değil sadece turnuvanın favorisi takımdı. Boyanlı, Diego Capelli, Matalı, Javi Martinez'li, David De Gea'lı İspanya'yı aslında pek de pozisyon vermeyerek berabere kalmayı başardılar. İspanya'nın çok iyi bir orta sahası var gerçekten. Hızlı pas akışı yapan, topu oyunda tutan aynı Xavi, Iniesta, Xabi Alonso'lu A milli takım gibi çok paslaşan, çok iyi top yapan bir orta sahası var. Buna rağmen sadece 7 pozisyon verdiler ki orta sahası çok daha geride olan İngiltere'nin 6 pozisyonu var. Şimdi İngiltere'ye baktığımızda aslında kadrosu belki İspanya'nın gerisinde de olsa çok iyi isimler var. Öncelikle teknik direktörleri Stuart Pearce, 90'lı yıllarda İngiliz milli takımının sol beki olan, defansının en önemli isimlerinden birisi olan Stuart Pearce tarafından çalıştırılıyor. Defansın göbeğinde Smalling var. Manchester United'da da geçtiğimiz sezon hatta Şampiyonlar Ligi'nde dahi görev yapan, Rio Ferdinand yerine görev yapan bir isim. Onun yerine Phil Jones'la anlaştılar aynı zamanda. Diğer defanstaki partneri olan Phil Jones'la da anlaştı Manchester United. İlerinin John Terry'si denilen Phil Jones da artık Manchester United forması giyecek. Yine bu takımdan bir transferde Jordan Henderson Liverpool'da forma giyecek. Orta sahada gerçekten yetenekli bir oyuncu. Diğer oyunculara bakıldığında aslında Conor Wickham var. Kendisi Ipswich Town'da görev alıyor. Golcü bir oyuncu ve henüz 18 yaşında. İlk maçta forma giyemedi ama bence ilerleyen turlarda maçlarda forma giyecektir. Diğer oyuncular Daniel Sturridge var. Chelsea'nin altyapısından yetişmiş olan ve Bolton'da kiralık olarak oynadı. 12 gol attı. İspanya maçında gol atan Danny Welbeck var. Ki bence çok çok iyi bir gol attı. Fundamentali çok gösteren bir gol attı. Kyle Walker'ın getirdiği topta Danny sırtı dönükken topu aldı. Çok güzel bir şekilde dönüp David De Gea'nın uzanamayacağı köşeye bıraktı ki gerçekten güzel bir hareketti. Tabii İspanyol savunmasında biraz uyuduğunu kabul etmek lazım ama yaptığı santrfor olarak yaptığı hareket gerçekten iyiydi ve İspanyol savunmasını çok zorladı. Bu açılardan bakıldığında İngiltere aslında İspanya maçından da aldığı moralle bu maça çok daha avantajlı çıkıyor. Ama diğer taraftan Ukrayna'ya baktığımızda da kendileri gruplarında Belçika'yı, Fransa'yı geride bırakmış bir takım. Hollanda'yı da playoff'larda elemiş bir takım. Hiç de yabana atılmaması gerekiyor. Ki 6 tane Dinamo Kiev'de oynayan bir takım oyuncular var. Yani biraz daha takım olmuş bir hali var Ukrayna'nın. Yarmolenko, Maxim Bili, Rakinski ki kendisi Shakhtar Donetsk'te oynayan, ileride de kendisinden çok daha isminden söz edilecek bir oyuncu, stoper mevkiinde de oynasa. Bu tarz oyuncular var. Temur Pasvania ki Ukrayna'nın Çek Cumhuriyeti karşısında yenildiği maçta ikinci yarıda görev almıştı. Bunlar da dikkat çeken isimler. Ben bu maçta beraberliğe şans vermekle birlikte ben İngiltere'nin yeneceğini düşünüyorum. Sonuçta hem moralli bir takım hem de forvetleri, güçlü forvetleri var ve Ukrayna gibi en azından 21 yaş altında olan bir takım için ciddi sıkıntılar yaratacaktır o forvetler. Tabii öncelikle ben futbolun sonucundan çok Connor Wickham'ı görmek istiyorum. Gerçekten çok övülen bir oyuncu. Rooney'den fersah fersah iyi denilen bir oyuncu. Eğer ona Stuart Pearce şans verirse kendisiyle de tanışmış olacağız.
Babatorik.